Ramazan Hocam, özellikle Mavi Marmara'yı konuşalım, bununla başlayalım istiyorum.
Eyvallah.
Efendime söyleyeyim. Tabii biz haberlerde dinledik, şöyle oldu, böyle oldu ama en başından bunu sizden olayın içerisinde yaşayan biri olarak yola nasıl çıktınız, kaç günde gittiniz, nerede başınıza bu hadise geldi, neler yaşadınız, o anda neler hissettiniz, artık tamam şehit olacağız mı dediniz, neler yaşadınız, buraya nasıl döndünüz? Bunu sizden dinlemek istiyoruz. Eminim ki ekranları başında izleyen kardeşlerimiz de bunu merak ediyordur.
Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de kıymetli izleyicilerimizi en kalbi duygularımla selamlayarak başlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm. Tabi Mavi Marmara söz konusu olunca Kur'an-ı Kerim'de şu ayet-i celile hep böyle aklıma gelir. İsterseniz o ayet-i kerime ile konuya girmiş olalım.
Buyurun kıymetli hocam.
Ankebut suresi ayet 15. فَاَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّف۪ينَ وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. Böylece gemi arkadaşlarını kurtardık. Ashab-ı Sefine geçiyor. İfade aynen öyle. وَجَعَلْنَاهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. O gemiyi alemler için bir işaret, bir ibret kıldık. Tabi burada esas özeldeki atıf Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yaptığı gemiye. Ama bazen özele gelen ayet genele de teşmil olabiliyor, genel de kapsayabiliyor. Hazreti Nuh'un çizgisini, Hazreti Nuh'un gemisinin misyonunu bugün de üstlenen aynı mesajı, aynı misyonu yükleyen bakıyorsunuz ki gemiler devreye girebiliyor. Sanıyorum Mavi Marmara gemisi de Nuh Aleyhisselam geleneğinden gelen aynı özellikleri, aynı misyonu yeryüzünü kirletenlere, zulümle, şirkle, tuğyanla hayatı, dünyayı yaşanmaz hale getirenlere yönelik bir çıkıştı, bir duruştu, bir adanmışlık abidesiydi. Ki burada da özellikle Ashab-ı Sefine, gemideki bir konuşmamda da aynı kelimeyi kullanmıştım. Ashab-ı Sefine elhamdülillah bir aradadır. İnşallah bu akşam zamanımızın el verdiği nispette biraz da buna değinmeye gayret edelim.
Ashabı Mavi Marmara kaç kişiydi hocam? Kaç kişiyle Bismillah dediniz yola?
630 kişiyle yola çıktık.
Öyle mi? O kadar kalabalık mıydı?
Evet, o kadar. 36 ülkeden katılımcı vardı. Yaklaşık 50 civarında farklı ülkelerden gelen medya mensubu vardı. Bu 630'un yaklaşık 100 civarında bayan katılımcı kardeşimiz vardı. Şöyle diyeyim, insanlığın ortak paydası diyebiliriz. Güzel bir seremoni, böyle ne diyeyim, insanlığın yüreği oradaydı, umudu oradaydı, ufku oradaydı. Üzerinde zaman geçtiği için belki yeni nesil pek hatırlamakta zorlanabilir ama ben diyorum ki insanlık için bir milat oldu. Özellikle ümmetin duruşunu, uyanışını, dirilişini besleyen çok ciddi bir dinamik olarak, çok ciddi bir milat olarak tarih yazdı. İnşallah aynı çizgiyi sürdürecek yeni Mavi Marmaralarını da ümmet dört gözle bekliyor. Şimdi olay nasıl gelişti? Kısaca ona değineyim. Birçok kardeşimiz belki aradan 12 yıl kadar bir süre geçtiği için detaylarını unutmuş olabilir. 36 ülkeden insan vardı. O gemide Müslüman da vardı, Hristiyan da vardı, Yahudi de vardı. Ateist de vardı, sosyalist de vardı. Hatta Vatikan'dan gelip katılım sağlayan 88 yaşında bir papaz da vardı.
Bak bunları hiç bilmiyordum ben.
Vatikan'dan katılan Başpiskopos Hilarion Capuchin bir elinde bastonu, diğer elinde İncil, boynunda haç, o gemide bizimle birlikteydi. Ve çok enteresan sahneler orada yaşandı. Şahsen benim için insana bakış, topluma bakış, dünyaya bakış noktasında o güne kadar yakalayamadığım ufuklar açtı, perspektifler sundu. Onunla ilgili bazı kareleri inşallah paylaşma yoluna gideceğim.
İnşallah hocam.
Ama şuradan işe başlayayım. Bahar mevsimiydi, Mayıs ayıydı. 630 kişi gemide yerimizi aldık. Rotası özgürlük olan, özellikle Filistin, Gazze'deki mazlumların çilesini, ızdırabını, o İsrail kuşatmasını kırmak için yola çıkan insani yardım gemisinin Mayıs ayının sonlarına doğru yola çıkmıştık.
Nereden hareket ettiniz hocam?
Antalya'dan gemiye binmiştik. Gördüğüm şu, kendi adıma önce söyleyeyim de, diyebilirim ki hayatımın en güzel günleri ve saatleri o gemide geçti.
Kaç saat bir yolculuk hocam? Olay.
Onu da inşallah değineceğim. En güzel dostluklar, en güzel kardeşlikler, en güzel ibadetler, en güzel dualar, en güzel ibadet, en güzel sohbetler o gemideydi.
Rabbim nasip etti, bir örnek olsun diye söyleyeyim. Rabbim nasip etti, çocukluğumdan beri namaz kılmayı ihmal etmemeye çalışırım. Ama ben namazın tadını o gemide aldım, huşuyla namaz nasılmış o gemide yaşadım. Tüm namazlarımızı cemaatle kılıyoruz. Namaz platformunda yıllarca huşuyla namaz nasıl kılınır bunu anlatmaya çalışırdım. Ama Rabbim namazın tadını o gemide nasip etti. Nasıl mı? Soracak olursanız, gemideki namazımızla ilgili kısa bir anekdot paylaşayım.
Evet.
Gemide ciddi anlamda bir gayrimüslim, farklı dinlerden, ideolojilerden misafirlerimiz vardı, gönüllü arkadaşlarımız vardı. Bir gün müjdeli bir haber gemide dolaştı. Gemide İngiliz Peter Wehner Müslüman oldu dediler. Tabii çok sevindik. Hemen medya mensupları İngiliz Peter Wehner'in etrafını sardılar, mikrofonları, kameraları yönelttiler. Duygularınızı bizimle paylaşır mısınız? Bu gemide sizin Müslüman olmanızı etkileyen ne oldu? İngiliz döndü bize ne dedi biliyor musunuz? 63 yaşındaki İngiliz gemiye binerken ateistim demişti. Sorular yöneltilince sizin Müslüman olmanızı etkileyen ne oldu sorusu yöneltilince kalktı bize şunu söyledim. Bu gemide benim Müslüman olmamı etkileyen gemideki Müslümanların gece kıldıkları namaz oldu dedim. Gemide her gece teheccüd namazı kılıyoruz. Gece 3 denilince ayaktayız. Akdeniz'in karanlığında ve sessizliğinde Rabbimizle birlikteyiz. Cemaatle gece namazı kılıyoruz. Daha çok Arap kardeşlerimiz kılıyorlar. Muhteşem bir Kur'an tilavetleri var. Kaptırmışız kendimizi namaza. Gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Ancak akan gözyaşlarım kendimiz için değil, yeryüzünün mazlumları için, ezilenleri için, yurdu yuvası işgale uğramış olan, her türlü sefalete, esarete maruz kalan yoksullar, yetimler, kimsesizler için gözyaşı döküyoruz. Namazdan sonra kunut dualarımız var. Bazen yarım saat sürüyor. Ayakta yine gözyaşlarımız durmuyor. Akan gözyaşları yine kendimiz için değil. Kudüs için, Gazze için, Afrika için, Arakan için, Keşmir için, Doğu Türkistan için gözyaşı döküyoruz. Meğer ki gemide biz Müslümanlar gecenin o saatinde gözyaşları içerisinde namaz kıldığımız o saatte gemide Müslüman olmayan diğer arkadaşlarımız da uyumamışlar. Gecenin o saatinde uyumamışlar, gelip kenarda bizi izlemişler. Kendi aralarında olayı şöyle değerlendirmişler. Yol arkadaşımız olan Müslümanlar gecenin bu saatinde ibadet ederken bizim uyumamız saygısızlık olur.
Yol arkadaşlığın bir hukuku var. Yol arkadaşlığının bir ahlakı var. Onlar ibadet ederken uyumak bize yakışmaz. Hadi gidip kenarda bunları izleyelim demişler. Bizi izlerken İngiliz Peter Wewner namazda ağladığımızı görüyor. Bizi ağlar vaziyette görünce düşünüyor. Koca koca adamlar niçin ağlıyor? Erkek adam ağlar mıymış? Özellikle Avrupa'dan gelen biri. Erkekse ağlaması çok zor. Hele hele başkası için ağlaması çok daha zor. Ve kendini sorgularken şunu söylüyor. Belli ki bunlar kendileri için ağlamıyorlar. Filistinli mazlumlar için gözyaşı döküyorlar. Ben de Filistin için yola çıktım. Bu gemide eşlik ediyorum. Niçin ben bu Müslümanlar kadar merhametli değilim? Başkaları için ağlayabilecek kadar bir erdemden, bir vicdandan, bir merhametten ben niçin yoksunum? Acaba bu Müslümanların başkaları için ağlayabilecek kadar merhametli olmaları nereden kaynaklanıyor? Sorgularken sonuçta vardığı netice şu. Herhalde bunların bu kadar merhametli olmaları, bu kadar şefkatli, başkaları için gözyaşı dökebilecek kadar vicdanlarının bu kadar böyle derinliği, zenginliği inançlarından ve dinlerinden kaynaklanıyor olsa gerek diye düşünüyor. Kelime-i şehadet getirdi Müslümanlığı. Benim de daha fazla merhametli olmam ancak Müslüman olmamla mümkündür diye inandım ve kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. Şöyle düşündüm ya. Ah biz Müslümanlar, şu kıldığımız namazın hakkını verebilsek, göz yaşlarımızla seccadelerimizi ıslatabilsek, huşuyla namazın hakkını versek, o namaz sadece bizi kurtarmayacak. Nice katı kalplerin yumuşamasına belki de kurtuluşuna vesile olacak. İngiliz Müslüman olduktan sonra Peter Wewner ismini değiştirdi, Fatih ismini aldı. Bizden ilk talebi ne oldu biliyor musunuz? Gece dinlediği Kur'an-ı Kerim'den de etkilenmiş. Hayatımda ilk defa bu gece Kur'an'ı dinledim diyor. Şimdi Müslüman oldum, Rabbimin kitabını, kelamını öğrenmem lazım. Kim bana Kur'an'ı öğretecek dedim. Bir arkadaşımız gemide çekti kenara. Yeni Müslüman olan 63 yaşındaki İngiliz'e Kur'an dersi vermeye başladı. Belki inanmayacaksınız, abartı gelecek size. 3 saat içinde Kur'an harflerini çözdü. 3. gün sonunda Kur'an'ı yüzüne okumaya başladı. Şu ciddiyete bakar mısınız? Şu samimiyeti görüyor musunuz? Ama bugün Anadolu'yu geziyorum, konferanslara gidiyorum. 60 yaşına gelmiş Müslümanlarla karşılaşıyorum. 30 yıldır namaz kıldığını söylüyor ama hala Kur'an'ı yüzüne okumasını bilmiyor. Niçin öğrenmiyorsun diye sorduğumda da bana nasıl dönüyor, nasıl tepki veriyor biliyor musunuz? Hocam yaş ilerledi, kafa kalınlaştı, bu yaştan sonra Kur'an öğrenemem diyor. Ben hemen bu İngiliz'i anlatıyorum. Elin İngiliz'i 63 yaşında Müslüman oluyor. 3 gün içerisinde bu kitabı öğrenebiliyor da 60 yıllık bir ömre Allah'ın kitabını öğrenmeyi nasıl sığdıramıyorsun? Nasıl öğrenim diyorsun? Allah'tan korkmalı, Peter Weuner'den utanmalı, hemen başlamalısın diyorum. Bilmem yanlış mı düşünüyorum?
Çok doğru düşünüyorsunuz hocam.
Belki bu vesileyle hala Kur'an öğrenmek hususunda tereddütü olan kardeşlerime de bir mesaj vermek isterim. Kur'an ayı Ramazan'dayız. Hala Rabbimizin kitabını yüzüne okuma güzelliğinden mahrumsak kendimizi mutlaka gözden geçmeli. Bir irade beyanında bulunmamız lazım. Ya olacak ya olacak. Bu kitabı mutlaka öğreneceğim şekilde bir kararlılık hasreten bekliyorum. Özellikle Peter Weuner üzerinden yeniden böyle bir değerlendirme yapmalarını arzuluyorum. İnşallah bu anlatımımız da buna bir vesile olur, belki dua alırız. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir.
Amin.
Demin şunu anlattım. Hayatımın en güzel ibadetleri, en güzel duaları, en güzel kardeşlikleri o gemideydi dedim ya. Ve şunu da gördüm. O gemi vesilesiyle insanlığın ortak vicdanını tanıdım. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında henüz daha İslam gelmeden önce, Risale'den önce Hilful Fudul denilen bir oluşum var. O geminin aynı zamanda bir Hilful Fudul olduğunu, 21. asrın Hilful Fudul'u olduğunu da kanaat getirdim. Hani Arif Nihat Asya'nın şöyle bir cümlesi var. Ebu Cehiller ölmedi, kıtalar dolaşıyor. Ama o gemide şunu gördüm. Ebu Talipler de ölmemiş, gemiler dolaşıyor. Bu çağın Ebu Taliplerini ben o gemide gördüm ya. Hani demin papazdan bahsettim. Bir gün ilginç bir olay oldu. Biz cemaatle namaz kılıyoruz. Her namaz kıldığımızda başpiskopos Hilar'ın kapuçunda kenara çekiliyor. Kendi inancına göre ayin yapıyor. Elinde İncil, boynunda haç. Bir gün sanıyorum akşam namazımı ne kılıyoruz? Papaz geldi, birinci safta yerini aldı. Boynunda haç, elinde İncil. Tabi namazı da Raid Salah kıldırıyordu. Kudüs muhafızı, Allah selamet versin, cezaevindeydi herhalde, yeni çıktı ama hala dışarı çıkması, yurt dışına çıkması yasaklı olan Raid Salah namazı o kıldırıyor. Şimdi biz şok halindeyiz. Ben özellikle papaz birinci safta yerini alınca arka safta kaldım. Kendi kendime alıp veriyorum. Ya Rabbi bu ne iştir? Bu gemiye binmeden önce biri bana deseydi ki bir papazla aynı eylemde buluşacaksın.
Papaz birinci safta, Ramazan Kayan arka safta, kimse beni ikna edemez de radikalliğime toz kondurmazdı. Ama o gemi bizi aldı, başka ufuklara taşıdı. Demek ki bu çağda zulme karşı, Siyonizme, emperyalizme karşı birlikte yürüyeceğimiz ehli vicdan ya da Hilful Fudul kapsamında nice yürekler bizi bekliyor. O zemini mutlaka yakalamamız lazım. Orada bunu indirir. Tabi selam verdi imam, tüm mikrofonlar, kameralar papaza çevrildi. Belki de İslam tarihinde ilk defa böyle bir olay yok. O birinci safta kendi inancına göre ibadet ediyor, biz de kendi namazımızı kılıyoruz. Daha önce kenarda kılan, ben bu insanlarla birlikte aynı hedefe, zulmün üzerine bir yürüyüş yapıyorsam, neden ayrı safta kalayım? İbadette de aynı safa gireyim, ben kendi inancıma göre ibadet yapayım, onlar da kendi inancına göre ibadetlerini yaparlar. Mikrofonlar çevrilince, duygularınızı paylaşır mısınız diye gazeteciler, basın mensupları sordular papaza. Papazın cevabı ne oldu biliyor musunuz? Söyleyince siz de şaşıracaksınız. Duygularımı Kur'an-ı Kerim'den bir ayetle dile getirmek istiyorum demez mi yani? Hayda!
Subhanallah.
Papaz bize ayet okuyacak. Hangi ayet okusayı biliyor musunuz? Maide suresi 82. ayetini Arapça başından aldı sonuna kadar okumaz mı yani? Ayetin mealini sadece vereyim. İnsanlar içerisinden iman edenlere en şiddetli düşman müşrikleri ve Yahudileri görürsünüz. Onlara en yakın olarak da biz Hristiyanız diyenleri görürsünüz. Kendi kendime dedim ya, bu papaz dersini çalışarak gemiye binmiş. Bizim gibi böyle apar topar gemiye atlayıp gelmemiş. Buradan şuna gelmek istiyorum. O geminin temsil ettiği ruh ve yeryüzüne verdiği mesajı özellikle anlama açısından ifade edin. Mesela benim için de çok farklı ufuklara neden oldu. Zaman zaman gemide böyle sohbetlerimiz oluyor. Çok muhteşem bir atmosfer. Bir gün gemideki hanım kardeşler yanıma geldiler. Hocam dediler, hep erkeklere konuşuyorsunuz. Bir gün de sadece bayanlara sizden bir konuşma isteriz. Olur dedim. Toplandılar. 100 civarında bayan. Şimdi ben konuşuyorum. Bir kardeşimiz Arapçaya çeviriyor. Arap dünyasından gelenler dinliyor. Bir kardeşimiz İngilizceye çeviriyor. İşte dünyanın farklı ülkelerinde gelenler konuşuyor. Öyle olunca tabii bizim de daha rahat konuşma fırsatı, cümlelerimizi biraz daha seçerek konuşma fırsatı hasıl oldu. Hanım kardeşlerimize konuşmamız bitince İngiliz bir hanım yanıma geldi. Efendim dedi, konuşmanız ilgimi çekti.
Gemiden sonra sizi İngiltere'ye davet etsek, gelip İngiltere'de aynı konuşmayı yapar mısınız? Neden olmasın dedim. Allah nasip eder. Eğer gemiden dönebilirsek tabii ki geliriz. İngiltere'de farklı illerde de şu 5 ilde şubesi olan bir vakfımız var. Sizi misafir etmek isteriz. O an düşündüm. Benim mücadele ufkum Malatyalıyım. Yıllarca Malatya'da Malatya sınırlarıyla sınırlıydı. İstanbul'a taşındım. Baktım Türkiye'ye hitap edecek bir sorumluluk alanım var. Bir gün bir gemiye bindim. Meğer ki sorumluluk alanı ta İngiltere'ye kadar uzanıyormuş. Geminin ufuk açıcı boyutuna. İngiliz bayan gitti, Kuveytli bir bayan geldi. Efendim sizin konuşmanızı dinledim, ilgimi çekti. Yazar olduğunuzu da öğrendim. Hatta gemide birkaç kitabınızı da bir şekilde temin ettim. Gemiden sonra bizim de Kuveyt'te bir vakfımız var. Kitaplarınızı Arapçaya çevirmek istiyoruz, izin verir misiniz? Şöyle düşündüm. Biz Türkiye'li Müslümanlar, bizim kuşak yıllarca Orta Doğu'daki hareket önderlerinin, cemaat liderlerinin, İslam alimlerinin, çağdaş İslam'ın eserleriyle bilinçlendik. İslami bir kimlik kazandık, İslam bilinç kazandık. Aklımın ucundan geçmezdi bir gün yazar olacağım, bir gemiye bineceğim. Orta Doğu'dan eserlerimizi Arapçaya tercüme etmek için bir taleple karşılaştım, hiç aklımın ucundan geçmezdi. Geminin neyi diyelim, kerameti mi diyelim? O gitti, Türkiye'li bir bayan geldi. Efendim dedi, hocam dedi bir sıkıntım var, sizinle paylaşmak istiyorum. Buyur dedim. Hocam dedi ben Türkiye'den bu gemiye katıldım. 3 çocuklu bir anneyim. Bu geminin yola çıkacağını duyunca içimde bir duygu, bu gemide ben de olmam gerekir diye düşündüm. Epey aldım verdim. O içimdeki sesi, içimdeki isteği, içimdeki arzuyu bir türlü engelleyemedim, bastıramadım. Eşime konuyu açtım. Ben bu gemide olmak istiyorum, bana izin verir misiniz? Eşime önce 3 tane çocuk var, nereye bırakacaksın? Bu gemi ne zaman gidecek, ne zaman dönecek belli değil. İsrail'in tehditlerini duyuyorsun. Nasıl cesaret ediyorsun? Nasıl böyle bir şey aklından geçiriyorsun? Yalvar, yakar zorla eşimi ikna ettim. Sıra geldi annem babamı ikna etmeye. Çok dil döktüm, çok çırpındım. Zar zor onları da ikna edebildim, izin aldım. Sıra geldi kayınvalideyi, kayınpederi ikna etmeye. Orada da çok terledim, çok yoruldum. Ama sonuçta da onları da bir şekilde ikna ettim, gemiye bindim. Ama yine içimde bir sıkıntı var. Acaba ben bu gemiye binmekle doğru bir karar mı verdim? Yoksa yanlış bir adım mı attım? Gözlerini dikmiş, boynunu bükmüş, benim ne diyeceğimi bekliyor. Ben de bir an için boş bulundum. Bacı dedim, bu gemide senin ne işin var?
Öyle deyince kadıncağız adeta bitti, yıkıldı, böyle düşecek gibi oldu. Baktım ki durum iyi değil. Toparladım. Dedim sakın beni yanlış anlama, ben bir şey merak ediyorum. 3 çocuklu bir annesin, genç bir kadınsın. Çocuklarını bir yere emanet bırakıyorsun, bu gemiye binme ihtiyacı hissediyorsun. Bu nasıl bir duygu, bu nasıl bir kararlılık? Senin bu iç dünyandaki duyguları öğrenmek için ben bunu soruyorum. Ve döndü bana ne dedi biliyor musunuz? Hocam dedim, ben 3 çocuklu bir anneyim. Bir anne için çocuk nedir çok iyi bilirim. Bir çocuk için de anne ne demektir onu da çok iyi bilirim. Evde ne zaman çocuklarımı kucağıma alsam, sevmek istesem Filistinli yetimler gözümün önünde canlanıyor. Filistinli öksüzler gözümün önünde canlanıyor. Filistinli çocukların acıları, çileleri, ızdırapları gözümün önüne gelince yüzüm kızarıyor. Kendi çocuklarımın yüzüne bile bakamıyorum. Yıllarca iş dünyamda bu ızdırabı, bu vicdan azabını çektim. En son gemiyi duyunca da şuna karar verdim. Birkaç günlüğünde olsa Gazze'ye gideceğim. Filistinli çocuklara anne sıcaklığını, anne şefkatini yaşatacağım. Filistin'deki dul bacılarımızın yalnızlığını birkaç günde de olsa gidermek için ben bunu göze aldım. Aksi takdirde artık kendi çocuklarımın bile yüzüne bakacak gücü kendimde göremiyordum. Kendimi sorguluyordum, kendimi suçluyordum. Bu fırsat hasıl olunca mutlaka gitmem lazım. Ümmetin yetimlerine bu sıcaklığı, anne sevgisini, anne şefkatini kısa süreli de olsa tatırmam lazım duygusuyla ben bu gemiye bindim deyince, tabii bu defa ben perişan oldum. Karşısında küçüldüm. Elhamdülillah dedim. Anadolu'da böyle analar varsa İsrail'in de sonu yakın, Amerika'nın da sonu yakın dedim. Ben daha önce anneyi şöyle tanırdım. Sevgisini, şefkatini, merhametini, sıcaklığını sadece kendi yavrusu, kendisinden doğanlara tahsis eden bilirdim. Ama şimdi elhamdülillah Anadolu'da öyle anneler var ki dünyanın diğer ucuna şefkat transferini nasıl yapacağım, hayatını tehlikeye atarak yola çıkan anneler var yani.